Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toybox'un arabasını açacağız. Haydi başlayalım. Şöyle arabalar çıkıyor. Ama piyastik piyastik. Vıy vıy. Şey an. Haydi başlayalım. Kırmızıdan başlayabiliriz. Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu açtım. Bakalım kırmızıdan ne renk bir araba. Kırmızıdan kırmızı renk araba çıktı. Haydi yapalım. Arkadaşlar, çıkan arabamız böyle bir minivan. Ben Doblo'yum arkadaşım, Doblo. Bir de şöyle yanından şeyi çıkıyor. Şekeri çıkıyor. Bir de şöyle stickerlar çıkıyor. Ben stickerlarını yapıştırmıyorum. Yarış arabası gibi oluyor. Önce ama ben istemiyorum, böyle güzeller. Tamam. Şimdi şuradaki arabaya geçebiliriz. Mavi kutu. Hadi açayım. Evet arkadaşlar, açtım kutuyu. Şimdi devam ediyoruz. Evet, içinde yeşil bir şeyler var. İnşallah aynı model değildir. Ama aynı model gibi geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, böyle arabanın altı çıkıyor. Gövdesi çıkıyor. Tekerlekleri de. Gövdeyi inceleyelim. Sanki spor bir hatchback çıktı. Nasıl arkaya? Çok değişik bir araba. Ama ben spor araba çıkmasını istememiştim. Olsun, sonuçta araba böyle tekerleri falan var. Şimdi yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle bir araba çıktı. Şey ya. Ama arkadaşlar bazen bunların tekerleri falan sorun çıkabiliyor. Yani takılmıyor falan. Çıkıyor böyle hareket etti. Ve öyle olabiliyor yani. Va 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 va. Toplam üç tane arabamız oldu. İşte onlar da bunlar. Bunlardan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye. Bunu yemek sepetinden teslimat olarak sipariş verirler. Lokasyona götür. Tamam abi.
Aslında ben bu işi yapmıyorum lan. Al kendin götür ya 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 ya. Beni şey yapıyorsun, köle yapıyorsun. Böyle şey mi oluyor ya? Böyle şey de olmaz ya. Olmaz ya, olmaz olmaz gidiyor. Nereye gidiyorsun? Sus bakayım. Sana ne oluyor kardeşim ya? Ben imposterım. Sasi baka. Sen buna sasi baka mı dedin? Şimdi seni öldürebilirim. Lan ters dövdüm. Daha bir şey yapma yapma. Anam ne yapıyorsun? Anam ne yapıyorsun? Şaşı baka. Aa! Ters dövdüm seni. Git lan sen de onun yanına. Şş, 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 şş. Hadi gidelim. Aa, bir teker çıktı. Benim tekerim çıkmış ya. Lanet olsun. Kaza yaptım. Kaza. Evet arkadaşlar, kanalıma abone like atmayı unutmayın. Aynen, yoksa ben de bu arkadaşımız gibi tekerim çıkar. Ölüyüm böyle. Ölüyüm ölüyüm. Ondan sonra gebeyim. Geber zaten. Görüşürüz. İş, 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 iş. Öldüreceğimi bilmiyorlar. Siz gece uyurken sizi öldüreceğim. Ya sen de bir git ya. Aynen bizi koyu ya artık.